Götürüp çöpleri şeye asfaltın ortasına bırakırsan,
Nerede amına koyayım bizim şeyler?
değil mi? Sen bizim çekin.
Yani şu resim çekmeyeyim, kamerayı alayım.
Resim mi çekin yoksa? He.
Şu şu yolu ben çok mu iyiyim?
Ben çok iyi değilim emmi o şeylerde. Ee, sesim çok şey olmuyor.
Sesi düzel <clears throat> yap zaman. <laughs> Güzel olmuş. Ama şey söyleyeyim mi? Amına koymuşlar ormanlarından.
Hmm.
Ha böyle değildi, daha sıktı buralar. Bu kim?
Ya, açır.
Aşur.
Mecit maşhur mu?
Bu yol kapanıyor değil mi burası la? Bu yol. E iyi yine buralar, buralar duruyor.
Ya var var.
Ama güzel. Yine de güzel. Burada bir göl vardı. Şu aşağıda iki tane göl vardı değil mi?
Ha orada var.
Hey gidi be. Emmoğlu.
Bak.
Ne günlerimiz vardı buralarda Emmoğlu.
Ne günler. Ne günler ne günler.
Ya.
Aha sincap.
Anla.
Ağacın arkasına geçti bak şimdi. Şu ağacın arkasına geçti. Çıktı belki daha. Çek.
Hani?
Çekebiliyorsun.
Göremedim onu.
Dur bakalım nereye gitti?
Sincap olduğuna emin misin?
Aha. Sincap da nereye gitti?
Hey!
O ağacın arkasından beri bizi görmesin diye çıktı herhalde. Ağacın arkasındadır o.
Abi arka ağacında.
Şu ortadaki var ya, üçlünün ortasındaki.
Evet. Lan!
Çok da güzel bir şey ha. Ya çıktı tepeye doğru.
Buraya mı geçtiydi?
Bilmiyorum, o ağaca, o ağacın arkasından çıktı dolaştı. Nasıl bir şey lan bu? Bir daha da gözükmüyor. Yuvası mı var ne var?
Emmoğlu bizim burada sincap var mıydı la?
Vallahi olmaz mı?
Aşağıda şey de olabilir. Hey gidi hey.
Hakikaten nereye gitti lan o?
<laughs> Aşağıda bir deliği var herhalde. <laughs> Ya da biz Erfi performansımızdan çok şey kaybetmişiz.
Performanslar. Aa.
Delik var değil mi?
Bence oraya girdi o.
Nerede?
Bence oraya girdi Embolu. Bak çünkü oraya döndü.
Bu... Aynen.
Tamam bence oraya girdi bak. Bak şimdi nasıl çıkarayım ben. Eski performansı görürsün.
<laughs>
<laughs>
Hangi delik şu delikten?
Ha bu değil bak.
He.
Bak şimdi. Ha yumuşak.
Allah Allah.
Aha. Hemen çıksana. Niye gelmiyor?
Işığı yakıp içine bakalım.
Sen çek, sen çek. Yukarıda ne kadar eşmiş amına koyayım orayı.
<laughs> İçeride mi oğlum?
Ha bak. Gördün mü? Yapraklara bak. Yuva yapmış. Ama nerede tabii?
Gideyim mi daha sopa?
Gidiyor, soba dönmüyor işte.
He, içeri demek çok güzel yer yapmış.
Dönmüyor. Bu taraflara falan gitmiş demek ki. Tam yerine yapmış. Çıkmaz oradan o.
He.
Oradan çıkmaz. Büyük gelişiyor bayağı. Oradan çıkmaz o.